Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı Mehmet Ali Dim, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla Basın İlan Kurumu'nun genel kurul toplantısına katılacağını belirterek toplantı ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Mehmet Ali Dim konuyla alakalı yaptığı açıklamada, yerel medya çok ciddi bir yol ayrımında. Ekonomik zorluklara yeni medya mevzuatının adaptasyon sorunu da eklemlendi. Basın İlan Kurumu ya can suyu olmaya devam edecek ya da yerel medyanın celladı olacak. Bugün Basın İlan Kurumu Genel Kurul toplantısı var. Bu konulara değineceğim sözlerini yer verdi. Öte yandan Küresel Gazeteciler Konseyi'nin bazı il temsilcileri yapılacak Basın İlan Kurumu toplantısında şu hususların dile getirilmesini talep etti. İnternet sitelerine verilen uyum süresinin bir yıl daha uzatılması, internet sitesindeki ziyaretçi ve görüntüleme oranlarının düşürülmesi, internet sitelerinin devreye girmesiyle büyük oranda resmi ilan kaybına uğrayan yerel gazetelerdeki asgari fikir işçisi ve çalışan kadrolarında azaltmaya gidilmesine, icra ve asliye hukuk mahkemelerine baskı yapılarak ilanların yerelde yayınlanmasının sağlanması. Gazeteler için gazete ilanlarını gazete internet sayfalarında yayınlanması ve ücretlendirilmesi, gazetelerdeki asgari kadrolar çok yüksek maliyetler karşılanamıyor. Gazete ilanları düştü, ilanlar internete kaydı. Gazete ilanlarının arttırılması, mahkeme ilanları çok az geliyor. İnternet ve medya için internet medya haberleri tıklanma bölge itibariyle çok zayıf, şartların yeniden belirlenmesi, internet medya şartları en az bir yıl süreyle uzatılması, yerel haberler ve kültür haberleri pek rağbet görüp tıklanmıyor. Çok zorlanıyoruz, ulusal medyayla yarış yapamıyoruz. İnternet medyayla ilgili iletişim mezunu personel bulamıyoruz. İşkur işbaşı eğitimleri kapsamında personel istihdam edip asgari kadroda gösterilmesini sağlayabiliriz.